Hepinize merhaba arkadaşlar, bu Umutcan arkadaşlar, bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an saat ıı, yirmi üçe sekiz geçiyor arkadaşlar, çok bağıramıyorum. Ee, arkadaşlar şu an çok şaşırdım. Ee, ben ben paket açıyordum arkadaşlar, oyuncu izleme paketi. İçinden arkadaşlar şu anki gördüğünüz Griezmann çıktı. Şu, şu an arkadaşlar şok geçirdim, çok şaşırdım gerçekten de. Ve benim için süper oldu, neredeyse bayağı iyi bir para oldu arkadaşlar. Şu sıralar zaten çok iyi paketler çıkarıyorum. Ee, ve arkadaşlar burada gördüğünüz gibi Higuain'in yerine bu Griezmann geliyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ee, arkadaşlar güzel oldu yani Griezmann gelmesi. Şu sıra arkadaşlar çok şanslıyım. Bunu itiraf ediyorum ve Griezmann'ı değerine bir bakalım arkadaşlar. Griezmann'ın bakalım kaçtan gidecek. Ee, santrafor'u seksen beş desek. Arkadaşlar kaçtan gidiyor gördüğünüz gibi iki yüz kırk K'dan gidiyor arkadaşlar. Şu an Griezmann'ın değeri bu kadar. Neyse arkadaşım, hatta iki yüz yirmi yedi K. Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsiniz. Görüşürüz. Ve bu bölüm Griezmann'ı çıkardık. Görüşürüz.